Bugün de Geyve'mizin Safibey köyünü ziyarete geldim. Şöyle cami cemaatimizle bir merhabalaşalım. Merhabalar, merhabalar hocam.
Hoş geldiniz, sefa
Merhabalar, bu da Kara Mevlüt amcamız. Onun için geldim özellikle.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk. Evet Kara Mevlüt amcam, bizim köyümüzün ismi nereden geliyor? Köyle ilgili bize ne anlatırsın?
Şimdi bu köy daha yeni yerleşim. Esas eski köy yukarıda.
Evet.
Yani buraya 1800 metre falan. Onun için 1979'da gelen sel baskını nedeniyle buraya yerleşti. Yalnız bu köyün buraya temeli Osmanlı'dan gelme. Osmanlı'dan gelme. Osmanlı da Doğançay'ın, Doğançay Ağa'ya oraya geliyorlar.
Evet.
Oradan yer istiyorlar. Burası bir 15 10-15 hane olaraktan geliniyor. Doğançay Ağa diyor ki bizde burada yer dar. Umurbey köyü, Umurbey burada üst tarafta.
Evet. Yukarıdaki Umurbey
Umurbey köyüne gidin, ben size bir kağıt vereyim. Oraya gidin diyor ve buraya geliyorlar Umurbey'e. Umurbey'in ağası da o da burayı aşağıda bu eski köyün olduğu yeri gösteriyor.
Yani boş yer var diyor.
Gidin oraya Dereye, oraya hanelerinizi kurun diyorlar.
Evet.
Oraya göre ve yerleşim Osmanlı'dan oraya gelip yerleşme.
Evet.
Köyün temeli. Ha, ondan sonra bu köy zaman geldikçe genişliyorlar. Fakat Doğançay Ağa diyor ki Umurbey köyüne bir giden bakan biz oraya bir adam yolladık. Acaba ne yaptılar?
Evet.
Diyor ve Umurbey'e geliyor, soruyor. Ya ağa ben sana bir 8-10 ağa bir hane gönderdim. Bunlara ne yaptın? Vallahi ben de bilmiyorum diyor. Aşağı diyor.
Gidelim bakalım tepeden.
Gidelim bakalım.
Şuradan tepeden bir bakalım diyor. Hemen şurada tepe var. Tepeden göğe bakıyorlar. Ağa diyor ki oho burası safi bir köy olmuş diyorlar.
Safi bir köy olmuş diyor.
Ha.
Ha.
Olmuş ve Safiköy ismini oradan alma. Yalnız beyliği de Demokrat Parti zamanında alma. Beylik.
Safi köyden Safi Bey olmuş.
Ha. İşte O.
Tamam.
Yani geliş buradan.
Şöyle amcalarımı çekeyim. Hepsi cami cemaati. Allah hepsine uzun ömürler versin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Suat gel.
Camimizin genç heyeti. İhtiyar heyeti demeyelim.
Sen, he, öyle de gene.
Allah hepinize uzun ömür versin.
Gel.
Biraz Mevlüt amcamla biraz.